Güneşin tadını mı çıkarıyorsunuz bebekler? Bebekler, bunlar sadece bulutlar. Oh, fırtına geliyor gibi görünüyor. Bebekler, eve dönme vakti geldi. Berry ve Chili, hala oynamak mı istiyorsunuz? Sunny, gitmek istiyor musun? Berry, Chili, siz fırtınadan korkmuyor musunuz? Bebekler, fırtınada oynamak tehlikelidir. Sudan uzak durun bebekler. Hayır Chili, bu çok tehlikeli. Fırtına sırasında daima sudan uzak durun. Bebekler, sığınak bulma zamanı. Hayır bebekler, fırtına esnasında ağaçlardan uzak durun. Yıldırım düşebilir ve yaralanabilirsiniz. Bebekler, Berry nerede? Berry! Aa, işte orada. Bebekler, arkadaşınıza yardım edin. Chili, Sunny'nin seninle gelmesini ister misin? Korkmayın, arkadaşınız için cesur olun. İyi işti bebekler, her zaman yardımsever olun. Bebekler, Charlie sizi güvende tutacak. Bebekler sonunda güvende. İçelim bebekler. Kötü havalarda her zaman hızlı bir şekilde eve dönün.